Hürriyet Gazetesi, 16 Ağustos 2021. Abdulkadir SELVİ, İYİ Parti'de PKK ve HDP kırılması mı? Aytun Çıray'ın, HDP'yi PKK üzerinden şeytanlaştırdılar açıklamasının üzerinden 5 gün geçti, bu süre zarfında İYİ Parti'den bir açıklama bekledim. Ama bir ses çıkmadı. Çünkü Aytun Çıray'ın, HDP'yi PKK üzerinden şeytanlaştırdılar değerlendirmesi, İYİ Parti'nin PKK ve HDP'ye bakışı açısında bir kırılma noktasını oluşturuyordu. Aytun Çıray, bu değerlendirmeyi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e Sivas'ta gösterilen tepki üzerine yaptı. Ancak Akşener'e Sivas'ta bir vatandaşımız, ‘Millet aç’ dediği için tepki gösteriyor. Aytun Çıray'ın, Sivas'taki tepki üzerine yaptığı değerlendirme ise farklı. Çıray, “Oyun şu şekilde, önce, PKK eşittir HDP taktiğini başlattılar. Bu, HDP'yi şeytanlaştırma taktiğiydi. HDP'yi şeytanlaştırdıktan sonra şunu dediler: HDP eşittir CHP. CHP, Millet İttifakı'nın üyesi olduğuna göre, CHP eşittir İYİ Parti, dediler daha sonra. Dolayısıyla tüm muhalefet partilerini PKK ile işbirliğinde gösterdiler” diyor. Akşener'in PKK ve HDP değerlendirmesi. Ancak HDP ile PKK arasındaki ilişki hakkında en keskin değerlendirmeler Akşener'e ait. HDP, PKK'nın uzantısıdır, diyen Akşener'di. HDP'yi PKK'nın yanına, onun uzantısı olarak konumlandırıyoruz, sözü Akşener'e ait. Akşener, Buldan'la fotoğraf vermedi. HDP heyetinin İYİ Parti'den randevu talebine yanıt vermeyen de Akşener oldu. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun, Pervin Buldan ve Meral Akşener'i birlikte etiketleyerek attığı mesaj, İYİ Parti'yi ayağa kaldırırken, Meral Akşener, Pervin Buldan'la birlikte fotoğraf vermemek için fidan dikme törenine katılmamıştı. İmamoğlu, Buldan'lı paylaşımdan dolayı Akşener'i arayıp, özür dilemek zorunda kalmıştı. Akşener'in duruşu. HDP'nin, Millet İttifakı'nda yer alma çabalarına en sert tepki ise yine Akşener'den gelmişti. Meral Akşener, HDP, seçimlere ayrı girsin, demişti. Aytun Çıray, HDP'yi PKK üzerinden şeytanlaştıran birilerini arıyorsa, öncelikle Akşener'in açıklamalarına bakmalı. A yumuşak G I R A L I O yumuşak G L U ne demişti? İYİ Parti'nin etkili isimlerinden Yavuz Ağıralioğlu da HDP-PKK ilişkisine dair değerlendirmeleri nedeniyle HDP'lilerin hedefi haline gelmişti. Ağıralioğlu, eğer soykırımla yüzleşin diye ahlaksız bir teklif yapıyorsanız, size mevcut isimleriniz değil, Antranik, Tehliryan gibi taşnakçı isimleri yakışır. Eğer yüzleşmeden bahsedecekseniz önce PKK denilen alçakla yüzleşeceksiniz, demişti.
HDP, PKK'ya savaş açmak zorundadır. Açmadığı müddetçe terörün gölgesinde kalıp, meşruiyet alanını kendi kendine kapatacaktır. Terörün gölgesinde kalan parti kapatılsın, sözü de yine Ağıralioğlu'na ait. Tecrübeli siyasetçi Aytun Çıray, CHP'deki görevinden istifa edip, İYİ Parti'nin kurucuları arasında yer almış bir isim. Meral Akşener'in danışmanı unvanını taşıyor. DYP'de başlayan siyasi serüvenini ANAP ve CHP'den sonra İYİ Parti'ye taşıyan tecrübeli bir isim. Yani HDP ve PKK konusunda ne söylediğini bilecek kadar deneyim sahibi. Kırılma noktası mı? O nedenle Aytun Çıray'ın PKK ve HDP konusundaki bu yaklaşımı bir kırılma noktasını oluşturuyor. Bir Aytun Çıray aynı zamanda Meral Akşener'in danışmanı. O nedenle açıklamaları partiyi bağlar. 2 Aytun Çıray'ın açıklamaları üzerine İYİ Parti'den herhangi bir itiraz gelmedi. Bu durumda haklı olarak sormak durumundayız. İYİ Parti'nin HDP ve PKK konusundaki politikasında bir değişiklik mi var? Yeni bir yaklaşımla karşı karşıya mıyız? İYİ Parti'nin bu konuda yanıt vermesi gerekiyor. PKK büyük şeytan. Aytun Çıray'ın HDP'nin PKK üzerinden şeytanlaştırılması sözleri konusunda da itirazlarım var. Bir PKK üzerinden şeytanlaştırma değil, PKK şeytanın ta kendisidir. Çocuklarımızı babasız, kadınlarımızı kocasız bırakan, devletimizi bölüp parçalama konusunda en ciddi tehditlerden biridir. PKK, büyük şeytandır. 2 HDP bir olgudur. Kürt seçmen bir olgudur. Ama HDP'nin PKK ile ilişkisi ise hiçbir demokraside kabul edilemez bir durumdur. 3 HDP'yi PKK üzerinden melekleştirmeye ise Aytun Çıray'ın gücü yetmez. Bu organizasyon kimin eseri? Yabancıların büyük şehirlerde gettolar halinde yaşadıkları yerlerde sorunlar oluşuyor. Ancak siyasi ikballerini yabancı düşmanlığına bağlayan siyasetçiler ise yarayı kaşıyor. Önce ateşi yakıp sonra üzerine bidon bidon benzin döküyorlar. Nefret dili siyaset dili haline geldi. Bir gün Suriyeliler, öbür gün Afganlar üzerinden toplum kaşınıyor. Dün bu yazıyı yazmadan önce Önder Ulubey'i gezdim. Suriyelilerin yaşadığı yerlerde bir afet olmuş gibiydi. Emirhan Yalçın'ın öldürülmesinden sonra organize bir grubun saldırısına maruz kalmıştı. 6 ila 7 Eylül olaylarında, 6 ila 8 Ekim Kobani saldırısında yaşananların adeta bir provasıydı. Acılı YÜREKLERDEN sağduyulu sesler. Emirhan Yalçın'ın acılı ailesinin ve olay sırasında yaralanan Eli Yasin Ülger'in sağduyulu açıklamalarına rağmen yaşandı bu olaylar. Önder Ulubey'de konuştuklarım zaten olaylara karışanların dışarıdan geldiğini, organize bir grup olduğunu anlattılar. Önder Ulubey'de yaşayan Suriyeliler, Türkiye'nin önemli mobilya merkezlerinden olan sitelerde çalışan, işinde gücünde insanlar.
Onların siteler esnafıyla bir sorunu yok. Yabancı STK'ların merkezi. Suriyelilerin yoğun olarak yaşadığı Önder Ulubey aynı zamanda yabancı STK'ların en yoğun faaliyet gösterdiği merkezlerden biri. Fondaş gazeteciler bunların yanında hafif kalır. Çok güçlü mali kaynaklara sahipler ve Suriyeliler arasında yıllarca faaliyet gösteriyorlar. Mercek altına alınması gereken bir nokta. İstihbarat alınamadı mı? Emirhan Yalçın'ın, Suriyeliler tarafından bıçaklanarak öldürülmesinden sonra istihbarat ve güvenlik birimlerinin daha dikkatli olması gerekirdi. Olaylar başladıktan sonra kısa sürede kontrol altına alındı ama önceden istihbarat alınıp, önlenemez miydi? Ya da önleyici güvenlik tedbirleri kapsamında Suriyelilerin yaşadığı Önder Ulubey'de gerekli tedbirler alınamaz mıydı? Gayri nizami unsurlar mı? Suriyelilere yönelik saldırıya ilişkin olarak 6 ila 7 Eylül olayları benzetmesi yapılmasının altında da bu yatıyor. 6 ila 7 Eylül olayları için eski Özel Harp Dairesi'nin başkanı Sabri Yirmibeşoğlu, 6 ila 7 Eylül'de özel harp işiydi. Ve muhteşem bir örgütlenmeydi, demişti. Önemli bir siyasetçi, bakan olana kadar gayri nizami unsurların devlette bu denli güçlü olduğunu bilmiyordum, diye konuşmuştu. 90'lar konsepti. Hiçbir savaş bir öncekinin benzeri olmaz. Hiçbir provokasyon da bir öncekinin aynısı olmaz. Ama benzerlikler arz eder. Bir süredir 90'lar konseptinin sahaya sürüldüğünü savunuyorum. Plan aynı plan, oyun aynı oyun, hedef aynı hedef ancak figüranlarda bazı değişiklikler var. Bir de bu kez oyun sosyal medya üzerinden oynanıyor. Amaç belli. Erdoğan, Türkiye'yi yönetemiyor algısı oluşturmak. O yüzden depremden yangına, sel felaketinden yabancı düşmanlığına kadar her şey kullanılmaya çalışılıyor. Abdulkadir Selvi.